Omuz kol ağrısı sebepleri nelerdir? Omuz ağrısı tabii ki omuz ekleminden e, kaynaklanabiliyor. Çoğu sayıda zaten öyle. Yani omuzda lif sıkışması, sinir sıkışması deniliyor aslında lif sıkışmasından. Bursit dediğimiz omuz ekleminin altında ödem oluşan ve, ve omuz eklemini sıkıştıran ağrı olabiliyor. Omuz ağrısı omuz ekleminin aşınmasına, kireçlenmesine meydana gelen bir ağrı olabiliyor. Sebepleri boyun fıtığı, boyun tutulmasından da omuza yansıyan ağrıları çok sayıda görüyoruz. Yani boyundan ilgili sıkıntılarla omuz ağrısı olabiliyor. Bunları ayırt etmek gerekiyor. Bu omuzdan kola inen ağrı, yani omuz ekleminden kola yansıyan, boyundan kola yansıyan ağrıları görüyoruz. Tabii ki koldaki ağrılar özellikle e, dirsek ekleminden, kaslardan da olabiliyor. Çift taraflı, tek taraflı bunları ayırt etmek çok önemli. Bunların sebepleri değişik. Yani bir boyun fıtığınız sizi çok üzebilir, omuz ağrısı olarak sizi üzebilir, boyun fıtığı kola yansıyabilir, omuz eklemlerdeki olan değişik sebeplerden aşınma, kireçlenme, ödem. Özellikle orta yaş, yani kırk beş elli beş arası bayanlarda çok görülen omuz ağrıları. Yani ev hanımları, cam silme, ütü yapma. Bunlar tabii ki günlük hareketler ve yapılması gereken hareketler. Fakat aşırı derecede olduğu zaman bunlar da omuz ve kol ağrısına yol açabiliyor tabii ki.